Şöyle Chiesa. Chiesa. Federico Chiesa. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Konami'nin otuzuncu yıla özel bir kampanyası gibi bir şey var galiba. Böyle ana ekranda full P E S kapağındaki Messi'leri koymuşlar. Konami'nin Messi ile sözleşmesi olduğu için, yani bir anlaşması olduğu için. iki bin dokuz, iki bin on bir, iki bin on, iki bin yirmi var sağ tarafta. Winning, Winning Eleven diyor. iki bin on, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir. Şöyle girelim. Şöyle girdik arkadaşlar. Şimdi şöyle diye bir kutu getirmişler. Adriano, Roberto Baggio ve Gerard Piqué. Piqué'nin hiç oyunda bir kartı yoktu. Eğer bunu çıkart çıkartacak olan oyuncular varsa ilk defa Piqué kartı olacak yani. Sonrasında burada Kulüpler Dünya Kupası'ndaki şeye getirmişler. Messi'nin şöyle bir güçlendiricisini getirmişler. Serbest vuruş kullanma diye. O Porto'ya attığı frikik golden dolayı ve bu, bu kutu pazartesi günü başlayacak. Ve şu an üzerine basıyorum, henüz başlamadı diyor. beş yani saat beşte başlaması planlanıyor diyor. Ama Konami büyük ihtimal ya beşte bakıma girer. beşte açılacağını pek sanmıyorum ama burada üç tane gördüğünüz gibi epic var. Rijkaard, Beckham ve Ronaldo Gaucho. Ve burada toplam on iki tane daha epic olacağı söyleniyor. Herhalde Ruud Van Nistelrooy ile Diego Forlan oldu. Di- diğer kalan epikler de nasıl olacak bilmiyoruz. Onlar yavaş yavaş Konami ya sızdır ya da direkt karşımda çıkar. Şu anlık bir şey yok ve şöyle görüyorsunuz Chiesa, ondan sonra Owen, Silva, Sneijder, Griezmann, Vieira, sonra Tony Adams, Van Dijk, sonra Ben White, Costacurta ve kaleci olarak da Vitor Baia. Şöyle yedeklerimizde Ronaldo var, ondan sonra Musiala var, ondan sonra Haaland. Bakalım. Rakibine güzel üç bin yüz altmış bir kolektif gücü var. Şöyle. De Bruyne yüz beş, adamın yüz beş Messi var. Denilson, Roberto Carlos, N'Golo Kante falan güzel kadrosu var. Maçımız başladı şimdi. Şöyle Patrick Vieira bıraktık şimdi. Sneijder'e geçmedi, bir uzun top David'le. Şöyle alır mıyız? Ben White. Ben White geçmedi şimdi Griezmann. Griezmann'dan bir daha Van Dijk, Griezmann. Şöyle attık pasımızı Bernardo Silva. Bernardo Silva. Attı Tony Adams'ı. Sağında attı, sondan geçti. Costacurta indirmişsin. Şöyle Chiesa. Şöyle Owen, Owen. Şöyle Van Dijk.
Tutalım orayı. Tut hocam Ben White çok güzel. Geçmedi ama Bernardo Silva'ya. Şöyle hop ilerledi. Gidiyor şimdi Griezmann. Griezmann'dan Silva'ya. Bernardo Silva olmadı. Griezmann. Çift dokunuş. Şöyle Griezmann kaptı topu. Şöyle bir pas. Tekrardan Michael Owen ve gol. Michael Owen. Ve dakika on altı dakikadan golümüzü buluyoruz. Şöyle tutacağım. Tutalım şöyle. Hop. Geçtik şimdi Sneijder. Sneijder. Wesley Sneijder gidiyor. Wesley Sneijder. Sneijder. Sneijder vurdu. Belletti. Chiesa. Chiesa. Abi oy oyuna ne oluyor? Şöyle Vieira nereden gelirse bilmiyorum. Şöyle Federico Chiesa. Chiesa. Chiesa'da top kaldı. Federico Chiesa. Ver top bakayım. Arkadan uzattık. Alamadık. Michael Owen. Michael Owen. Şöyle Van Dijk. Oynadı şimdi. Tek top. Oynadık. Bernardo Silva. Griezmann attık. Şöyle Griezmann topu alır mıyız? Alamadık. Denilson verdi. Geçmedi pası. Şimdi Sneijder. Sneijder. Geçti şimdi Sneijder. Sneijder. Griezmann. Vurdurtmadılar. Şöyle tek topuyla oynayalım. Griezmann kaleye baktı. Griezmann çok kötü vurdu. Bu arada takıma da Portekiz yaptım arkadaşlar. Çünkü Uluslar Ligi'ni kazandıkları için. Şöyle. Messi geliyor. Messi çok kötü vurdu. Yoksa gol yiyebilirdik. Vitor Baia attı şimdi. İndir Ronaldo. Çok güzel. Bir daha Ronaldo abi orada niye nedense pas atmadı. Chiesa gidiyor. Chiesa, Federico Chiesa. Oyun nedense bir kasıyor, oyuna bir şeyler oluyor. Chiesa. Chiesa diyorum, Griezmann. Kafalar karıştı. Şöyle aldık. Attı pasını. İndir, indir ve hop Vitor Baia. Denilson. Şöyle attık, Ronaldo verdi bir daha. Şöyle tekrardan oynadık. Chiesa. Chiesa geliyor. Chiesa. Chiesa. Hadi be. Fake yapayım derim olmadı. Griezmann araya girdik. Hadi be Griezmann. Vieira. Chiesa. Chiesa gidiyor. Chiesa. Hadi be Chiesa, bir şeyler yap.
Griezmann yerden bir şut. Baya. Hadi be. Van Dijk indir. Griezmann. Van Dijk. White. Şöyle ters ayak. Chiesa. Top Chiesa'da kalır. Kalmadı. Ama çıktı taç. Kime atmalıyım? Şöyle Costacurta. İlk de Costacurta'ya atacaktım. Sonra top ona geri geldi. Şu, bir şey oldu ama anlamadım. Şöyle Chiesa. Chiesa. Federico Chiesa. Federico Chiesa. Attığı gole bakın. Federico Chiesa. Federico Chiesa be. Attığı gol mükemmel ötesiydi. Şimdi şöyle Federico Chiesa. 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 Yine vursaydı belki bir şeyler yapabilirdi. Şöyle David Villa göre görecek, evet. Şöyle Sneijder. Sneijder döndü. Sneijder. Kurtarmak istedi topu ama kurtaramadı Costacurta'dan. Çok kötü pas. Patrick Vieira. Şöyle. Hadi be. Şöyle. Kaldır topu. Hop. Çok güzel bir kontrol. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Vurduk. Kaleci. Van Dijk indir. Van Dijk. Kaptık topu. Şöyle bir Sneijder çok kötü vurdu be. Yok küçük hata vursaydık belki bir şey olabilirdi ama. Şöyle Tony Adams. White. Ve iki sıfır bitti. Chiesa'nın o mükemmel golü hala aklımda kaldı arkadaşlar. yüzde elli altı topla, topa sahip olmuşuz. Mükemmel. Şöyle maçımıza kazandık. dokuz puan olduk ben. Hiç bu aralar hiç klasman falan girmedim. Ama inşallah klasman kasmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video ben size yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.